Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hat eserlerini okuma derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de yine Celi Sülüs, Celi Divanı ve Divanı yazı örneklerini beraber okuyacağız. Şimdi şöyle çalışmaya genel olarak baktığımızda size mesela küçük ipuçları vereyim. Mesela bazen hani ibareyi, ayeti tam olarak çözemezsek de tahmin yürütebiliriz. Mesela innema kelimesini bulursak, Allah lafzını bu şekilde görürsek, ellezi kelimesini görürsek, genelde bunlar ayetlerde hani daha çok geçtiği için ayet olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliriz. Mesela külle şeyin, bunlar işte genel olarak, yani bu tam bir kaide değildir ama aklınızda bulunsun diye küçük bir ipucu olarak söylüyorum size. Faydası olacaktır bunun muhakkak. Şimdi bu çalışma bir Celi Sülüs İstif. Adem Sakal hocamıza ait bir çalışma. Şimdi bunu yakınlaştırıp okumaya çalışalım. Genelde hani daha önce demiştik ya aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağıya doğru okuyabiliriz. Burada hani kelimenin ilk satırında Allah lafzı geçtiği için yukarıdan başlamış yazmaya, teşrifata uygun olsun diye ve Allah lafzı da yukarıda bulunsun diye bu şekilde çalışılmış ki zaten bu da bir kaidedir. Şimdi şuradan başlıyoruz okumaya. İnnema muhakkak ki bu kısım innema, buradaki elif bu şekilde uzatılmıştır. Yani hemze daha doğrusu. İlahukum sizin ilahınız, innema ilahukum ancak sizin ilahınız Allahu, yani innema ilahukumullahu, sizin ancak ve ancak sizin ilahınız olan Allah, ellezi öyle bir Allah'tır ki şu kısım ellezi la ilahe hiçbir ilah yoktur illa ancak hu o vardır. Vesi'a ve kuşatmıştır. Külle şeyin her şeyi ilmen ilim olarak. Yani sizin ancak ve ancak sizin ilahınız olan Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır ve her şeyi ilmiyle kuşatandır anlamında bir ayet-i kerime. Hemen ayetin diğer şeklinde baktığımızda Taha suresi 98. ayet bu şekilde geçmektedir.
Şöyle okuduk. İnnemâ ilâhukumullahu lezî la ilahe illahu vesi'a külle şeyin ilme. Yani külle şeyin kelimesini buraya almış. Vesi'a külle şeyin ilme. Bu şekilde çalışılmış bir çalışma. İmza burada Adem yazıyor ve böyle bir istif. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Yine Adem Sakal Hoca'nın başka bir çalışması, yuvarlak formatta yazılmış bir ayeti kerime. Yine ayet olduğunu mesela nasıl çözebiliriz? Biraz hani dikkatli bir şekilde baktığımızda kul kelimesi li ibadillezine ibadiyellezine amenu mesela yukimus salate gibi, yani bu şekilde biraz tahmin yürütebiliriz dediğimiz gibi. Tabii ki hani ayetleri bilmeniz için hafız olmanız bir noktada önemli veya Kur'an-ı Kerim'i sık sık okuyor olmanız gerekiyor ayetleri tahmin edebilmeniz için. O yüzden hani bunları düşünmek gerekiyor. Şimdi şuradan başlıyoruz okumaya. Kul burası de ki li ibadiyellezine, yani ibadiye derken y'si buradan geliyor. Ellezine, yani kullarıma söyle. Ellezine onlar ki, yani o kullarım ki amenu iman ederler ve yukimu ve ikame ederler. Neyi? Es-salate şurası. Burası yukimus salate ve yunfiku şurası, yani infak ederler. Mimma razaknahum kendisine rızık olarak verdiğimizden infak ederler ya da etsinler de diyebiliriz. Sirran şurası, yani sin harfi, ra harfi ve elif harfi, sirran gizli ve ala niyeten ve ala niyeten kısmı şu şekilde ve aşikar olarak, yani kendilerine rızık olarak verdiğimizden gizli ve aşikar infak etsinler. Ta ki min kabli en ye'tiye, en şöyle en kelimesi ye'tiye kısmı şu şekilde geliyor. İşte burası en ye'tiye gelmeden önce, yani min kabli en ye'tiye şöyle geliyor. Yevmün şu şekilde yevmün gün demek. Fihi o günde la bey'un, yani şu kısım bey'un ve la hilalun, yani alışverişin ve dostluğun olmadığı gün gelmeden önce demektir bu kısım. Bu ayeti toplu manasını okuyalım. Hemen İbrahim Suresi 31. ayet-i kerime.
İnanan kullarıma söyle, namazı kılsınlar, alışveriş ve dostluğun olmayacağı günün gelmesinden önce kendilerine verdiğimiz rızıktan açık ve gizli sarf etsinler, yani infak etsinler. İbrahim Suresi 31. ayet-i kerime böyle yuvarlak olarak çalışılmıştır. Dediğimiz gibi yani istif dediğimiz işte kelimelerin iç içe, alt alta, üst üste dizilerek yazılmış olan bir yazıya istif diyoruz ve böyle yuvarlak formatta çalışılmış bir çalışma. Genelde bu kısımlarda mesela Y harfini, bazen B harfini, çoğunlukla bu harfleri bu şekilde yuvarlayabilirler. Bazen şuradan mesela buradaki Y harfi böyle tamamen de dairesel bir şekilde dönebilir. Burada Y kelimesinin Y'si bu şekilde dönmüştür. Bunlar da T'nin noktasıdır. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Evet, yine bir tekke yazısı. Burada Ya Hazreti Pir Es-Seyyid Ahmet Er-Rufai Kaddesallahu Sirrahu. Bu şekilde bir tekke yazısı. İmza kısmında Abdurrahman yazıyor. Yani Abdurrahman Depeler hocamızın bir çalışması. Burada Kaddesallahu Sirrahu şu boşluğa uygun bir şekilde yerleştirilmiş ve kırmızı renkte yazılmıştır. Başka bir çalışmaya geçiyoruz. Bu çalışmada bu şekilde bazı çalışmalar yapılır ve bu da burada sekizli olarak yazılmış bir maşallah kelimesi. Yani tek ibare, tek çalışma 8 defa tekrarlanarak böyle bir kompozisyon yapılmıştır. Şurası ma kısmıdır. Böyle uzanır. Ma şu şekilde. Şa'e, e'si burada. Allah lafzının hemzesi burada, kendisi de bu şekilde tasarlanmış. Buralar bu şekilde birleştirilmiş ve böyle bir kompozisyon oluşturulmuş. İmza kısmında Ahmet yazıyor. Ahmet Kutluhan hocamıza ait bir çalışma. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Yine bir Celi Divani yazı örneği. Celi Divani yazı örnek yazıda genelde boşluklar böyle küçük noktalarla tamamlanır. Bunu bilmekte yarar vardır. Burada bir hadis-i şerif yazıyor. El cennetü cennet tahte altındadır. Akdamil ümmehati, yani cennet annelerin ayakları altındadır. Yine burada mesela tahte kısmı bu şekilde yazılmış. El cennet kelimesi bu şekilde. Mesela akdam derken Burada mesela kafın noktasını buraya almış. Dal harfi bu şekilde yazılmıştır. Bu lam elif harfidir mesela. El ümmehati. Bu şekilde çalışılmış bir eser. Yine imza kısmında Ahmet yazıyor. Ketebehu Ahmet. Yani Ahmet Kutluhan hocamızın çalışması. Evet, yine Ahmet Hoca'nın başka bir çalışması. Burada bu tasarımı daha önce mesela Mustafa Hilmi Özyazıcı da bu şekilde yazmıştır ve birçok hattat bu şekilde bu tasarımı yapmıştır. Burada El-Kasibu yani çalışan, kesbeden, Habibullahi Allah'ın sevgilisidir. Yani sevdiği kuldur. Çalışan kişi, genelde bunu bereket duasının üstüne de yazarlar. Yani rızkı için çalışan ve normalde çalışıp bir şeyler elde etmek için mücadele eden insanlar Allah'ın sevgili kullarıdır. El-Kasibu Habibullah. Bu şekilde bir çalışma. Kef harfi lam elifle bu şekilde birleştirilmiş. Bu örnekler de nadir olsa da vardır. Yine imza kısmı Ketebehu Ahmet, tarihte 1426 olarak geçmekte. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Yine Ahmet Kutluhan Hoca'nın başka bir çalışması. Bu Çırçırlı Ali Efendi'den naklen yazmış. O yüzden şuraya naklehü olarak yazmıştır. Yani ondan nakletti anlamında. Burada mesela biraz dikkatli genel olarak baktığımızda bunu tahmin edebiliriz. Eğer Rabbi Yesir duasını ezbere biliyorsak hemen çözmemiz mümkündür. Burada Rabbi Yesir ve la tuasir Rabbi temmim bil hayır. Yani Rabbi Yesir, Rabbim kolaylaştır. Ve la tuasir, zorlaştırma. Rabbi, ey Rabbim, temmim, tamamla, bil hayri, hayır ile. Yine kete nakalehu burada Ahmet 1424 tarih. Başka bir çalışmaya geçiyoruz. Burada ya malikel mülki, yani ey mülkün sahibi. Bu Esma-ül Hüsna'da da geçer. Yani mülkün sahibi olan Allah anlamındadır. Yine burada Ketebehu Ahmet 1425 Hicri tarih. Bu şekilde bir çalışma. Evet, bu da bir divani yazısından örnek. Divani yazısının okunuşu bir hayli zordur. Yani normal yazılara hiç benzemez. O yüzden bu divani yazılarına çok dikkatli bakmak gerekiyor. Çok örnek inceleyip göz aşinalığı kazanmak gerekiyor. O şekilde daha rahat okuyabiliriz.
Şuradan başlıyoruz. Vav harfi burada elif harfi, yani vav elife bu şekilde birleştirilmiştir. Normalde vav kendisinden sonraki hiçbir harfe birleşmez. Sadece bu divanilerde bu şekilde birleştirmeler olabilir. Yine nun harfi bu şekilde yazılmış. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Ve in, burası yeka, dal harfi elifle bu şekilde birleştirilmiş. Normalde böyle bir birleşme başka yazı çeşitlerinde olmaz. Ama divanide bu yapılır. Ve in yekâdullezîne keferu leyuzlikuneke. Bu yine bir nazar ayeti, yani Kalem suresinin son iki ayeti. Bir önceki bölümümüzde de biz bunu okumuştuk. Ama farklı bir versiyonunu okumuştuk. Yani yuvarlak bir sülüs tasarımında okumuştuk. Şimdi de divani örneğini okuyoruz. Yani leyuzlikuneke. Kef harfi burada çok enteresandır. O yüzden bu tarz kefleri ancak yani bu divani yazısını dikkatli incelerseniz bunları çözebilirsiniz. Leyuzlikuneke bi ebsarihim lemma semi'u zikra. Burası mesela semi'u zikra, dal harfi bu şekilde zel harfi yazılmış. Yine kef harfi. Yani bu işaretler kef harfinin belirleyicileridir. Kefin üst kısmıdır yani. Ve yekulune innehu lemecnunun. Bu şekilde yazılmış. Mesela şu kısım ve ma huve illa, illa kısmı bu şekilde yazılmıştır. Yani elif, lam elif bu şekilde birleştirilmiştir illa olarak. Zikrun, buradaki zel harfi kef harfine birleştirilmiş ve kefin bu şekilde bir üst kısmı vardır. Zikrun lil alemin bu şekilde yazılmış. Ketebehu Ali Tilmizi Halim 1421. Yani Ali Alparslan, Halim Özyazıcı'nın öğrencisi Ali Alparslan yazdı diyor. Bu şekilde bir nazar ayeti, yani Kalem Suresinin son iki ayeti divanı ile bu şekilde yazılır ve okunuşu da bu şekildedir. Dediğim gibi bu divani yazılar konusunda çok fazla araştırmacı olmak, örnekleri çok incelemek gerekiyor ki çok rahat bir şekilde okuyabilelim. Aksi takdirde bu yazının okunması çok zordur. Yine başka bir çalışma. Bunu hepiniz hemen hemen bilirsiniz. Yani ilk olarak zaten bu tasarımı Ali Hüsrevoğlu Hattat hocamız o yazmıştır. Ondan sonra bu tasarım birçok kişi tarafından çok farklı formatlarda, yani bu tasarım daha doğrusu Ya işte izin alınmış ya da alınmadan ki birçok örnekleri var ama asıl Ali Hüsrevoğlu'nun kendisine ait olan hiç tasarımı budur. Bu şekilde H harfi şurayı uzatmıştır. Biraz modern bir kompozisyonla yazdığı için yani hem geleneksel hem modernin karışımı bir çalışmadır. Hiç kısmı Y böyle, Y'nin noktası. Burası şöyle Ç harfi olabilir. Ve 3 noktası da burada. Burada Ketebehü Ali 1423 Hicri tarih. Böyle bir çalışma. Şimdi yine Ali Hüsrevoğlu hocamızın başka bir çalışması. Burada da 3 boyut verilmiştir. Yani zeminle kendi rengi ve bu şekilde yazıya gölge verilerekten. Burada kat efleha men tezekka, yani bunu daha önce okumuştuk bu ayeti, farklı bir tasarımda okumuştuk. Yine bu şekilde bir tasarım. Yani bu ayetin yazılmış olduğu tasarımlar içerisinde belki en güzel tasarımlarından bir tanesidir. Yani nefsini tezkiye eden, temizleyen kurtulmuştur. Ala suresinden bir ayeti kerime. Ketebehü Ali 1424 Hicri tarih. Bu şekilde bu dersimizde bitirmiş oluyoruz. Bu videoları faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Önerilerinizi de yazabilirsiniz. Ben zaten bütün yorumlara mümkün mertebe elimden geldiği kadar cevap veriyorum. İzlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.